Surf yapacağız. Surf'te yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Bir dakika. Evet, şimdi arkadaşlar, öncelikle yapmanız gerekenlerden bir tanesi surf'e kendinizi alıştırmak. Nasıl? Şimdi arkadaşlar, önce surf tahtasının sağ tarafından atlıyorsanız A tuşuna, sol tarafından atlıyorsanız D tuşuna basmanız gerekiyor. Ve kesinlikle W tuşuna basmayın arkadaşlar. Sıfırdan anlatıyorum size. Bu şekilde arkadaşlar. A tuşuna basıyorsunuz ve karşıya bakıyorsunuz. Karşıya baktığınız zaman zaten dümdüz gidiyorsunuz arkadaşlar. Sadece D tuşuna basmak kalıyor. Mouse'la da hareket ettirebiliyorsunuz. Havada AD tuşlarına kullanarak havada hareket edebilirsiniz. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. D tuşuna bastım. Mouse hareketleri burada çok önemli. Yani nereye gideceksiniz ona göre tuşlayacaksınız arkadaşlar. Nereye bakacaksınız oraya bakacaksınız. Nereye gideceksiniz oraya bakacaksınız daha doğrusu. D tuşuna bastım. Gitmem gereken yer döndürdüm, A'ya bastım ve oradan gittim arkadaşlar. Yani şu an gidemedim ama yapacağız. Şimdi buradan D'ye bastım. Karşıya atladım. D mouse'u çevirdim ve sıçradım arkadaşlar. Şimdi sıçramak da burada çok önemli. Sıçramak nasıl yapılır? Yani nasıl sıçranır? Daha doğrusu nasıl uzağa atılır kendisi? Onu göstereceğim. Şimdi buradan atladık. A tuşuna basıyorum. Hafif bir flick atıyorum ve karşıya atlamış oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde atlıyorsunuz. Tabi bunları yaparken çok hızlı olmanız gerekiyor. Acayip hızlı olmanız gerekiyor. Bakın tekrar göstereceğim. Burada zaten sıçramaya gerek yok. Biraz aşağıdan başlayacağız. Şimdi buradan gidiyoruz. Buradan aşağı doğru gittik. Döndürüyorum mouse arkadaşlar. Bakın döndürmeye çok dikkat edin. Nasıl döndürülür? Mouse'unuzu A tuşuna bastım, sıçradım bakın. Şu şekilde sıçrayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani mouse'u sola çevirip yukarı doğru çıkıp bir anda sağ tarafa bakınca tabii nereye gideceğinize göre değişiyor. Ona göre sıçrıyorsunuz. Bakın şu an D tuşuna bastım. Gittim ileriye. Oradan gitmeye çalıştım. Tabii bu biraz döndürmeli olduğu için arkadaşlar döndürmesi biraz zor olacak. Yapacağız şimdi. A'ya bastım. Buradan flick attım hafif bir şekilde. Tekrar flick atıyorum. A tuşuna basıyorum. Sıçramaya çalışıyorum. Ama hızımızı kaybettiğimiz için arkadaşlar ne yazık ki gidemedik. Buradan gidiyoruz. A'ya basıyoruz. A olmadı. Yavaşlıyoruz arkadaşlar. Tabii bunlara girmesi çok önemli. Buradan karşıya atladım. Buradan girdim. <laughs> Adamlar selamlaştılar.
Buradan geçtik arkadaşlar. Bu şekilde olmadı ne yazık ki. Tabi bunlara çok önem gösterin arkadaşlar. Adamlar konuştuğu için ben de konuşmadım. Aslında bu voice'i kapatmamız gerekiyor. Evet, herkes susturulduk şu an arkadaşlar. Buradan A'ya basıyorum. D'ye basıyorum. Buradan geçmeye çalışıyorum. Tabi bu biraz zor olacak. D'ye bastım. Karşıya geçtim. Çevirdim mouse'u. A'ya basmaya çalıştım. Tabi burada çevirmeniz falan onlar çok önemli arkadaşlar. Bu biraz üst düzey. Size göre yani sıfırdan başlıyorsanız arkadaşlar. Biraz üst düzey bir yöntem. Bu arada surf yaparken kesinlikle W tuşuna ve S tuşuna basmayın. A ile D ile kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar. Buradan karşıya geçtim. Buradan geçtim buraya. Buradan buraya geçtim. Buradan da buraya geçtim. İleri geçmem gerekiyordu. Tabi burada hızınızı ayarlamanız çok çok önemli. Her şey burada çok önemli arkadaşlar. Milimetrik hareketlerde işler değişebiliyor yani, size onu söyleyeyim ben. Bakın ben oradan mesela geçmem gerekiyor. Tabi geçemiyorum ben, biraz zorluyor beni. Bayağıdır da surf yapmadığım için Mount and Blade'in şeyleri, hassasiyeti biraz değişik. Bakın buradan girdim. Oyun bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapıp. Evet arkadaşlar, diğer haritamıza geçelim. Diğer haritamız bu. Dediğim gibi arkadaşlar burada D tuşuna basıyorsunuz. Bakın çok smooth hareketler yapmanız gerekiyor. Hızlıca hareketler yaptığınız anda arkadaşlar batırırsınız. A tuşuna basıyorum. Buradan dönüyorum. Bakın A tuşuna D tuşuna basarak kontrol ediyorum kendime. Buradan A tuşuna D tuşuna basarak karşı tarafa kapatmamız gerekiyor herhalde. Şu an görmedim ben nereye gideceğimizi. Şu an atladım arkadaşlar. Bu sefer buradan başlayayım. A tuşuna bastım. Karşıya baktım. A tuşuna bastım. D tuşuna bastım. D tuşuna basıyorum. Şu an burada dönüyorum. A tuşuna basarak dönüyorum. D tuşuna basıyorum. Ki dönemedim. Burada çok önemli konular. Evet, şu an gidiyorum arkadaşlar. D tuşuna bastım. Sıçradım. A tuşuna bastım. D tuşuna bastım. A tuşuna bastım. D tuşuna bastım. Buradan dönüyorum. Buradan D tuşuna basıyorum. Buradan yukarı çıkacağız herhalde arkadaşlar. Ne tarafa gideceğimizi görmüyorum şu an. Tabi bu değişik mapler, bazı yerler değişik olabiliyor arkadaşlar. Nereden gideceğinizi şaşırabiliyorsunuz. Ama öncelikle kendinize bir tane surf server'ı bulmanız. Surf server'ı bulduktan sonra arkadaşlar bu işleri yapabilirsiniz. Tabi biz nereden gideceğiz? Bu gitme Burada yer yok. Evet, şuradan başlayalım. Sıkıntı olmaz bizim için. Bakın, A tuşuna bastım. W tuşuna kesinlikle basmıyorum. Sıçrıyorum arkadaşlar. Hafif bir flick atarak sıçrıyorum. A tuşuna basıp D tuşuna basıyorum ki oturayım oraya. D tuşuna basıyorum. A tuşuna basıyorum. Tabi hızımız yetmediği için pek gidemedik. Tabi buralarda kendinize çok önem göstermeniz gerekiyor. Nereden nereye gideceğinizi, nerelere konmanız gerekeceğini ona göre ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. D tuşuna basıyorum. Buradan hafif bir şekilde oradan gitmeye çalıştım. Kafamı çarptım. Yere düştüm. Tabi bu sizin için biraz üst seviye olabilir. Yani sıfırdan başlıyorsanız eğer üst seviye olabilir. Buradan geçtim. Buradan gidiyorum. Buradan gitmeye çalıştım. Gidemedim ne yazık ki. Bu şekilde arkadaşlar kendinize alıştırmanız gerekiyor. Yani smooth hareketlerle. Tabi CSGO'ya yeni başladıysanız eğer kesinlikle tavsiye etmiyorum yani bu tarz işleri yapmanızı. Bunny falan yapabilirsiniz ama tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani ilk yeni başladıysanız kesinlikle yapmayın. Sizin için biraz üst düzey olabilir. Yani öncelikle bir CS'ye bir alışın. Ne bileyim, bir Nova falan olduktan sonra arkadaşlar geçmenizi tavsiye ederim. Yani Nova'larda falan işe yarayacaktır bu. Nova 1, Nova 2, Nova 3, Nova 4. O düzeylerde işe yarayacaktır. Önümüzdeki günlerde nasıl ısınmanız gerekeceği hakkında bir video çekeceğim. Tabii o zamanlar inşallah gelecek. Bakalım. Benim mikrofona ihtiyacım var arkadaşlar. Ben şu an onu anladım. Yani ben şu an konuşurken benim sesimi biraz boğuyor. Hem bu oyundan çıkan ses hem de benim mikrofonum, hem laptopun mikrofonu olduğu için arkadaşlar onun sesini boğuyor. Ben mesela ne zaman yürüsem, konuşsam onun sesini boğacaktır. Buradan geçiyorum. D tuşuna bastım. Köşeden başlayacağım bu sefer. Hop. Hızlanamadık. Kafamız çarptı ne yazık ki. Evet arkadaşlar, anladım nereden gideceğimizi. Ters yerden gideceğiz. Yani şimdi göstereceğim. Tabi burada bir düşelim. Olmadı bu. Şimdi akrobasi hareketler yapalım. Hop. Döndük. D tuşuna bastım. Hala D tuşuna basmaya devam ediyorum. A tuşuna bastım. D tuşuna bastım. Buradan devam edeceğim. Olmadı ne yazık ki. Tabi oradan geçmesi biraz önemli arkadaşlar. Oradan Şimdi D tuşuna basıp sıçradım. Olmadı. Tekrar deneyeceğim. Oradan geçeceğiz. Sıkıntı yok yani. Buradan sıçradım arkadaşlar. Buradan D tuşuna bastım. Buradan gidiyorum. Gidiyorum. Olmadı be. Kafam çarptı. Çok sıkışık yapmışlar orayı. Onun için geçmesi biraz zor. Buradan geçiyoruz. Buradan D tuşuna bastım. Olmadı. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar D tuşuna bastım. Sıçradım. AD yaparak yön veriyorum kendime. D tuşuna basıp buradan başladım. Olmadı. Kafamız çarpıyor arkadaşlar oradan. Kafamız çarpmasa yapacağız. Bu server'ı tavsiye ederim. KGN sezon IP'sini falan atarım arkadaşlar. Oradan denersiniz. Buradan girmeye çalışıyorum. Buradan girdikten sonra şuradan girmem gerekiyor. Onun için orayı bir ayarlamamız gerek. Buradan girdim arkadaşlar. D'ye bastım. Sıçradım. Buradan gidiliyormuş herhalde. Aşağı gidiliyor mu ki? Bir pencereyi deneyelim bakalım arkadaşlar. Kısa yol herhalde. Pencere işe yarıyor mu? Hadi bakalım. İşe yaramıyor pencere. Pencereyi denemiş olduk. İşe yaramadı arkadaşlar. Şimdi direkt oradan dönüp geçmeye çalışacağız sizlerle beraber. Sıçradım. A yaptım, D yaptım, A yaptım. Ki yerine oturtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Havada kendinize yön vermeniz çok önemli burada. Adam ölmüş. Buradan devam ediyoruz. Çok dikkatli izlemeniz gerekiyor ve sörfe kendinize alıştırmanız gerekiyor bu konularda. Buradan giriyorum. Ama çok yukarıdan giriyorum. Çok yani hızım azalıyor. Burada kendinizi uçurun. Ama burada kesinlikle uçurmayın. Uçurmamak da çok önemli arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Ne yazık ki çarptık. Bu şekilde arkadaşlar kendinizi sörfe alıştırmanız gerekiyor. Yani sörfü yapmanız ısınmanızı sağlayabilir. Bu arada sörf çok önemli bir konuda size yardımcı olacaktır. Ne konusunda diyeceksiniz? Sensitivity'nize alışmayı arkadaşlar. Sensitivity'nize alıştığınız zaman sizin sörf Yapmanız daha rahat olacak. Sensitivity'nizi surf yaparsanız sensitivity'nize alışmış olursunuz ve bu sayede aim'inizi geliştirmiş olursunuz. Aim aslında geliştirmeye bir nevi geliştiriyor da çok geliştirdiğini düşünmüyorum. Ama siz şey yaparsanız aimbot haritalarında olsun, işte koşan adamları vurma konusunda bir tane harita bulabilirsiniz. Uçmalı kaçmalı harita bulabilirseniz vurmak gereken. O tarz haritalar bulursunuz arkadaşlar. Sizin için iyi olur. Onlar da ilk zaten surf'e başladıysanız bir 10-15 dakika surf'ten ısınıp ondan sonra diğer haritalara geçebilirsiniz. İşte bununla alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum ileride. Umarım bu video size faydalı gelmiştir. Anlamışsınızdır diye umuyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.